Edip abimizin meşhur Deva Partisi Balıkesir'de boy gösterdi. Tercih ettiği basın mensuplarıyla önce bir yerde buluşalım demiş, olmamış. Bir çay bahçesi gibi bir yere gitmişler. Sağ olsun Murat Tozan kardeşimiz canlı olarak yayınlamış herhalde. Oradan istifade ettim. Çünkü benim haberim de olmadı. Oradan gördük, baktık. Şimdi buradan notlar aldım. Zaten dünden beri millet yazıyor, çiziyor da benim gözümle ne var ne yok onu söyleyeyim. Şu dikkatimi çekti mesela. Bazı arkadaşlar dedi ki girişte fotoğraf çekemezsin, görüntü alamazsın falan dedi. Yani bir basın toplantısına arkadaşlar niye gidiyorlar ben anlamadım. Şahsen bana söylese bir daha oraya adım atmam da. Neyse arkadaşlar güzellik yapmışlar, oturmuşlar. Bir cümle var. Bu yine basınla alakalı. İlk önce basınla alakalı başlayayım olayı değerlendirmeye. Diğer illerde basın toplantısı yapmamış gelen ablalar, abi. Balıkesir'de yapmış. Çünkü Balıkesir çok önemliymiş falan filan. Bir kere bu konuda bir uyarı almışlar. Muhtemelen Balıkesir'deki arkadaşlar demişler ki basına dikkat edin, basın şöyle, basın böyle falan filan diye.
Daha önce böyle bir basın açıklaması yapmadık açıkçası. Gerek duymadık. Ama Balıkesir'de sizlerin ilgisi bizleri memnun etti. Sizlerle de bir araya gelmek istedik. Yüz yüze görüşmek istedik.
Böyle bir basın açıklamasını Balıkesir'de mi yaptınız?
Balıkesir'de yapıyoruz.
Peki diğer şehirlerde neden yapmadınız?
Gerek duymadık.
Çünkü 2-3 kez bunu söylediler. Yine ilk defa gördüğüm bir şey. Bu da çok önemli. Biz de kaydediyoruz diyor. Yani yalan haber olmasın, yanlış haber olmasın. Burada bizim kameraman var diyor. <laughs> Biz de kaydediyoruz diyor. Bunu daha önce hiç duymamıştım. Yani ne partilerin toplantılarına gittik. Hiçbir tane gelip de ben de çekiyorum demedi. Şu olur mesela, emniyet genelde gösterilerde ve hadiselerde, protestolarda kendi kamerasıyla çekim yapar. Basının arasına girer. Biz onu biliriz, emniyet de çekim yapıyor diye. Bu güvenlik amaçlıdır. Deva Partisi'nin böyle bir şeye ihtiyaç duyması biraz enteresan geldi bana.
Biz de kayda alıyoruz zaten. Evet.
Şimdi gelenlere bakıyoruz. İki tane abla genel başkan yardımcısı. Diğer ablanın nedenini anlamıyorum. Çünkü arabalar gelip geçiyor, motorlar gelip geçiyor. Tabii önlerinde Murat'ın mikrofonları var. Yani kameraya iyi ses gitsin diyor o mikrofonlar. <laughs> O mikrofonları ağzınıza tuttuğunuz zaman bir şeyi ifade etmiyor. Sadece kamera daha net alsın diye konulan bir mikrofon. Tabii anlamıyoruz kim olduğunu, ne olduğunu duyulamıyor. Ama duydum ve anladığım kadarıyla ablaların iki tanesi genel başkan yardımcısı. Bir tane bir abi var. Bir tane bir abi de gelecekmiş de gelememiş de işi çıkmış, bir şeyler yapmış falan filan. Bir tane daha ablamız var. O kim onu bilemiyorum. Ama şu var. Yani genel hallerine baktığın zaman Tamamı ilk defa belki de Balıkesir'e geldiler ve Balıkesir dizayn edecekler. Yani bu çok trajikomik bir olay. Yani düşünsene, belki höşmerimi bilmiyorlar ha. Belki de dün ikram edildi, ilk defa yediler hayatlarında ve Balıkesir böyle yapılanacak. Çok enteresan. Şeye bakıyorsun, arka plana bakıyorsun, DEVA'la ilgili hiçbir tane görsel yok. Yani 100 liraya bizim Orhan Nair şey yapardı. Arkaya bir çerçeve dönerdi. DEVA gelecek, devalarınız bitecek, dertlerinize derman olacağız falan filan. Neyse, arkaya amblem neyse. Öyle bir şey de yok. Yani 100 lira, 200 liralık bir şey bu. Yani ben şahsen bir spor kulübü, amatör mahalle takımı olsam arkaya koyarım yani bilmem ne spor toplantısı diye. Yok, bu vizyon işi. Ama ablalar eğitime baktığın zaman çok eğitimliler. Müthiş, öyle anlatıyorlar kendilerini. Zaten hani bir parti görüntüsü yok. Yani tencere tava satan bir pazarlamacı gibi dizilmişler oraya. İşte bizim malımız iyidir falan filan tarzında da algılayabilirsiniz. Ya da bir sivil toplum kuruluşu gelmiştir. Bir derdini anlatıyordur. 4 tane akademisyen, üniversite mezunu, İngiltere'de okumuş, Almanya'dan gelmiş falan filan. Böyle de algılayabilirsiniz. Tarza baktığın zaman tarzda abla bir öğretmen havasında. Yani çok üst perdeden konuşuyor. Hakimiyet bende havası veriyor. Ya bununla Edip nasıl olur onu finalde <laughs> söyleyeyim de bu tarzda nasıl gider onu orada söyleyeyim. Yani bir öğretmen havasında bir şey estiriyor. O en çok konuşan Elif Hanım herhalde adı. Tanışamadı kendisiyle. Söyledikleri kelimeler sanki hep kalıp kelimeler. Böyle altı üstü çizilmiş. Bak buradan yürüyün diye. CV, rapor, efendime söyleyeyim, gönüllülük, gönüllüler falan filan, veriler, doneler. Yani baktığın zaman böyle bilim kurgu havası da veriyor. Yani çok <laughs> bilimsel çalışıyorlar. İşte ben müracaat ettim, onun CV benim sisteme girin bir bakın orada ben de falan falan. Ondan sonra bakıyorsun işte o gönüllüler 100 binlere ulaşmış. Diyelim bir 100 bin, 200 bin. Ya baba ittifak düşünmüyorum diyor. Tek başımıza yetebilecek güçlü bir kuruluşuz diyor. Tamam da 100 bin dediğin nedir ya? Meral Hanım da 100 bin imzala çıktı ama işte sonuç ortada yani bir tarafta 26 milyon oy almış, iktidara gelmiş ve sen ona rakip olarak çıkmışsın. O bünyeden kopup çıkmışsın. 26 milyonluk AK Parti 100 bin üyeye ulaştım diyen bir DEVA Partisi. Efendime söyleyeyim yani çok şey yani afaki hep matematik üzerine kilitlenmiş bir şey.
Tuhaf olanlardan bir tanesi söyleyeyim yine. İşte yine bu gönüllüler gelecekler. Mesela ben İsmail Koca olarak ben gireceğim onları veri tabanlarına, diyeceğim ya beni alır mısınız abi ben işte falan filan. Onlar ondan sonra bakacaklar, lütfedecekler, bana dönecekler. Sonra ben geleceğim, üye olacağım falan filan. Yani değişik bir model. Hadi anladım, ben bunu yapayım İsmail Koca olarak da. Diyelim A Partisi'nin bilmem nerede belediye başkanıyım ya da meclis üyesiyim ya da milletvekiliyim. Bunlar da CV vereceklermiş. Yani düşünebiliyor musun? Şimdi ben X belediye başkanıyım. DEVA Partisi'ne gitmek istiyorum. Balıkesir'deyim. Elif hanımefendi işte oturacak bilgisayarından böyle bakacak. Ha bakalım müracaat gelmiş. Kimin müracaatı? İsmail Koca. Tamam bir arayın bakalım İsmail gel. Ya gelir mi sana bir belediye başkanı? Yani nasıl bir kafa? Yani çok uçuk kaçık bir şey geldi. Mütevazi olmakmış bunun adı. Yani ben belediye başkanıyım. Oraya sivile müracaat ama böyle bir mütevazi ben hiç kimse görmedim. Bunun adı mütevazilik falan da değil ayrıca da. Ya işte bu üst perde yani argümanlar böyle. Yani bu argümanlarla bu yürümez gitmez. Sanki bir bakıyorsun arada gülüşmeler, ha ha hi falan filan böyle gitmeler. İşte mikrofonu iktiriyor böyle, sen al konuş diyor. Ben boğazımı dinlendireceğim falan filan yapıyor. Sanki altın gününde toplanmış ablalar kafalarına göre mahalle dedikodusu anlatıyorlar. Ya, değişik bir porta. Yani hiç alışık olmadığım bir şey. Şunu söyleyeyim netice olarak. Basın mensubu arkadaşlar da sormuşlar. Yani Ahmet Edip Uğur nerede? Burada olması gerekiyor. Çünkü Balıkesir'in duayeni falan anlamında sormuşlar. Alışkınız. Mesela Ahmet Edip Uğur Güvercin Sevenler Derneği'nin başkanını atar. Meclis üyesi olacaksan bu olmasın bu olsun der. İl yönetimini belirler. Bunu yaşadık biz bunları. Şimdi DEVA diye yeni sıfırdan bir parti oluşuyor ve böyle bir baskın karakter burada yok. Ne var? Baskın bir abla karakteri var. Abla da çok net söylüyor yani. O başka illere bakıyor diyor. Biz bu illere bakıyoruz diyor. Bu illere böyle bakacağız işte Ahmet Edip Uğur'un görevi orada, bizim görevimiz burada. Abi bu abla bu Ahmet Edip Uğur'la geçinemez. Şimdi ikisi de kurucular kurulu üyesi. İkisi de birkaç ilden sorumlu. Adı neyse işte koordinatör mü? Hiç sevmediğim bir yapı bu. Şimdi AK Parti koordinatörü Deniz'den bilmem ne Tin abi. Yani Tin amca gelecek Balıkesir'de beni dizayn. Ya abi geçin, çok saçma bir sistem. Yani bunu DEVA Partisi için söylemiyorum. Bilmiyorum CHP'de var mı, MHP'de var mı duymadım ama AK Parti genelinde olan bir şey. Zımbırtı ilinden gelmiş bir vatandaş Pımbırtı ilini dizayn edecek. Yani nasıl edecek? Ne ya ben çok saçma. İşte DEVA'da da bu var. İşte bu abla gelecek Balıkesir'de teşkilatlanmayı tamamlayacak. Yanındaki diğer ablacığımız da o Balıkesir'den sorulmuş. Bu büyük abla da hepsi beşinden sorumlu herhalde, anlamadım sistemi. Abi Bu abla ya da Edip abi, ikisinden biri çarpışır, biri kırılır. Olmaz çünkü yani. Yani Edip abi bu ablayı burada çok barındırmaz ya da DEVA Edip abiyi barındırmaz. Çünkü biz böyle rapor, CV falan, analiz falan gideceğiz diyorsa Edip abi olmaz. Çünkü sinyaller de veriyor kadıncağız. Diyor ki genç olacak, başka partiden gelmeyecek, sıfır beyin olacak. Buna çok ağırlık veriyoruz. İşte 3 kişi Ankara'ya gidecek. Bunlardan bir tanesinin kadın, bir tanesinin genç olmasını önemsiyoruz. Ya böyle bir sipariş yok. Yani açıyorsun sanki döner söyleyeceksin. Abi yoğurtlu olsun, üzerine domates koy, soğan olmasın. Ya böyle bir şey yok. Sen yeni kurulmuşsun. Yani insanlar sana gelecek diye sen onlara gideceksin. Abi bana gelir misin? Bana katılır mısın? Bana güç verir misin diye. Bunlar tam tersi kurmuşlar. Büyük restoran zinciri. Efendim yok satmıyoruz öyle. Vermiyoruz onun yanında. Acayip bir parti, acayip bir oluşum. Ha, kanaatim ne onu söyleyeyim. Yani bu toplantı olmadan önce de bir kanaatim vardı. Bu DEVA Partisi kendine deva olamaz. Yani %1'i görür mü görmez mi bilmiyorum. Anında buradayım işte. Yani kanaatim bu toplantıdan sonra da yine AK Parti'nin öncesinde olan oluşum olan Saadet'le örnek vereyim. Bir saadet etmez bu DEVA. Hatta gelecekle DEVA'yı topla, bir saadet etmez. Bu kadar söylüyorum.